Çamur, su, batak, rampa iniş. Ben dört mevsimi bu kimseye yaşatmazsam kendimi bu işten bu gece istifa ederim. Nereye götürüyorsun bizi? Allah nasip ederse İsrail'e doğru gideceğiz. Filistin'e yaptığının hesabını soracağız. Yani buldum.
Selam arkadaşlar. Bu hafta Çatalca'dayız. Şuayip Başkan'ın misafiriyiz. Gebze'den on iki tane A T V ile geldik. Sanıyorum otuza yakın A T V var. Keyifli bir tur olacak gibi. Kazasız belasız bitirelim inşallah. iki ile gidiyorum şu an. Şimdi dörde geçebilirsin. Eyvah, Mustafa kaldı. Neyse çıktı. Hop. İleride sağa doğru bir yer yatıyor, dikkat et. Vurabiliyorsan soldan var. Derin sudan geçtikten sonra.
Ya Özgür abi gönlü diyorlar.
Gözlüğü kim dediyse yalan demiş.
Hakkını veremeyen adımızı versin dedik ama arka, arka ben bugün anladım. Üç kişi bitiririz.
Abi biz bugün bitiririz böyle.
Nerede bu erkekler? Akşamdan beri sapına kadar erkeğim diyenler nerede? Arka tarafı bastırın biraz.
Yatak kalka, düşe kalka geliyorlar.
Arkadakileri acımayın, bastırın. Çok önemli değil. Geçen geçecek, geçemeyen geçmeyecek.
Orhun geliyor musun? Az devam et.
Bak bu adam anasını sikiyor makinenin işte. Demek istediğim bu.
Koş koş koş. Başkanım, bize bu güzellikleri yaşattığın için teşekkür ederim.
Ne demek Özgür abi? Daha fragmandayız.
İyi ki varsın. İyi ki varsın başkanım.
Burada bizim tayfadan elinden çok olur.
Bakacağız.
Orhun sesim geliyor mu? Ne? Anlamadım ki. He.
Kayıtlarını sana satarım.
He?
Kayıtlarını sana satarım.
Aldım. Fiyat sormuyorum, aldım direkt.
Tamam. Ömer, kayıtları sakın Özgür'e verme. Hatta benim telefonu da al, onunla çek.
Abi mükemmelmiş ya.
Bilmiyorum, ilk defa geldim ben de.
Gelme gelme. Arkası gelemiyor şu an.
Gelemiyor mu?
Evet.
Yakmayın sigaraları, gidiyoruz.
Yok yok, kalıyoruz kalıyoruz. Arkada İleri alalım onu biraz. Yer kalmadı orada.
Çekemiyorum. Ses geldi. Rahat geçebildiniz mi?
Yapamıyorum demiyor da göt kimi kesiyorlar diyor.
Öğrenecek. Bunu da şimdi Mustafa'ya edit yapacağım.
Onu yap. Bak.
Olur gibi oldu. Olur gibi ama olmadı. Mustafa! Mustafa! Kardeşim yapamıyorsan tanıdık bir başkan var. Efsane başkan derler. İstersen sana özel bir ders ayarlayayım.
Onun, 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 onun her zaman elinden öperiz. Problem yok ama aynı zamanda da onun izinden geliyoruz yani ha.
Ne?
Şurada hakkını ver.
Aynı zamanda da onun izinden geliyoruz. Geçeceğiz.
Ha tamam. Kardeşim ne haber? İyiyim, sen nasılsın?
Ön taraf giriyordu az daha arkadan. Ön taraf giriyordu az daha arkadan.
Ne güzel çakıldın lan sen öyle.
Bir de yok, bir de dengesiz yaptın kanka.
Oğlum bizim Keremler'de olmuyor iş.
Oluyor abi, olmaz olur mu ya?
Renegade'lerde oluyor.
Ver bak nasıl atlıyor.
Vermem. Sen Kenan bükücüsün.
Bu ne? Kanatlanıyor mu böyle? Nasıldı?
Allah billahi.
Hararet yapmasın lan, hızlı gir ha.
Nerede o Volkan? Ya var ya sen ne kadar tehlikelisin. Niye girdin oradan?
Volkan değil oğlum o. Burak.
Çıkıyordu. Girmedi bu.
Abi bizi arama. Bak bizi bırakıp gidiyorsunuz. Bu makineler yedi yüzdür.
Telefon nerede telefon?
Abi bu devrilmesin.
En iyi.
Suat'a yapma dedik, en iyi o yaptı.
Yaksana şunu.
Başkan da çek.
Güzel atladı.
Suat.
He?
Suat.
Suat. Görmedim onu.
Ben sana gösteririm.
Normalde o hızla uçman lazım.
Uçman lazım. Acayip bir balçık var. Şurada balça dört yüz ellinin olduğu yere makine oturuyor. Kenardan gel. Seninki de kalabilir orada.
Aslında bu rampaya çıkmak lazım geri geri. Asfalta çıkıyoruz. Şu Polaris şuraya vurdu spin atarken ama. İyi misin? İyi misin? Kırılmadı değil mi? Kırılmadı değil mi? Kırılmamış değil mi? Efendim? Ne? Kiminki? Patladı mı? Az gel bakayım. Parkura girince duracağız. Gelebiliyor musun?
Orhun'un lastikte problem varmış. Orhun'un lastikte problem varmış. Ne? Gel bir bakayım. Araya çamur girdiyse balans yapar. Çamur atınca düzeltir.
Çamurdan o, tamam devam et.
Çamurdan yapıyor, çamurdan.
Çamurdan suya girince düzeltir.
Balans yapıyor. Devam et.
Sahibi makine işte.
Amına koyayım.
Buradan bir girdi amına koyayım dal buradan çıktı. Ucu da böyle ha sivri bildiğin yani şey yapmışlar. Ben Allah göstermesin var ya devam etsin direkt. Bir girdi direkt buradan çıktı amına.
Allah korumuş ya. Abi çok sakat iş ya. Çok sakat iş.
Abi önce gitmenin işte dezavantajları.
Hmm. Ya bir de çalışır çok. Biz dönünce körüklere falan hepsini kontrol ettirmemiz lazım.
Evet.
Sizinkiler içeride ama bizimkiler yanında.
Motor direkt gömülüyor. Abi biz orayı sadece Ha onu demiyorum. Onlar gidemez, gömülüyor. Kayalar
Kahve var mı kahve?
Var var geliyor. İçeri girmeyin.
İçeri girme.
Turgay çayları söyledin mi? Ama bak yerde Turgay çayları söyledin mi? Yol ver, yol ver beyler, bir yol verelim.
Para vereceğiz bu kadar toplam.
He.